6 parçalı etek dikmek için videonun sonunda göstermiş olduğum kalıba göre parçaları kestim. Burada etek uçlarını denk getiriyorum birbirine ve sadece uç kısımlarına ovallik veriyorum ki sarkma yani sivrilik olmasın diye bu şekilde ovallik verdim etek uçlarına. Eşit şekilde vermeye çalıştım. 6 tane parça üst üste koydum. O şekilde kestim. Şimdi geldik eteğimizin birleştirmesine. Kumaşlar yüzü yüzüne bakar şekilde hepsini birbirine aynı şekilde önce düz dikişte, daha sonra overlock ya da overlock makineniz yoksa makinenizin zikzak adım ayarında temizleyebilirsiniz kenar kısımlarını. Fermuar dikim videosunu da daha önce paylaştığım kemerli etek videomda bulabilirsiniz. Videonun süresi uzun olmaması için burada paylaşmadım. Burada da kalıbımızı görüyorsunuz. Bunu ekran görüntüsü alarak çekebilirsiniz.